Buradan yürekleri yakan yangınlar Konya'daki değerli hemşerilerimiz duyarsız kalmadı. Allah'ın bin kere razı olsun. Manavgat'a bir kamyon dolusu biz yaralarına merhem olmak için yan, yanık kremi, ıslak mendil, su, kuru gıda, battaniye ve buna benzer daha birçok ihtiyaçlarını karşıladık. Tam bir kamyon dolusu Bosna Hersek Mahallesi olaraktan ve Konya'daki diğer Bosna Hersek'te oturmayan arkadaşlarımız dahil hep birlikte bir kamyonumuzu doldurduk. Buradan kucak dolusu sevgilerle Manavgat'ımıza gönderiyoruz inşallah. Tabii halkımız duyarlılığını gösteriyor. Allah razı olsun. Islak mendiller koli koli geliyor. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bütün duyarlı arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Tırımızı gösterebiliriz. Hemen her tarafı doldu Allah'ın izniyle. Daha da yükleyeceğiz. Konya Bosna Hersek Mahallesi Manavgat'taki yangında zarar gören kardeşlerimize muhtarlık ve Konya'daki diğer arkadaşlarımızın destekleriyle sağ olsun kamyoncumuz da ücret almadı. Gerekli kuru gıda, el feneri, krem, su, yastık, battaniye, ıslak mendiline varana kadar her şeyimizi doldurduk. Bir kamyonumuz hazır. Allah razı olsun gönderenlerden. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.